Yani hiçbir şey olmamış gibi bir de tutup bana not gönderiyorsun Gönül. Şaka mı ya? Hayır inadına mı yapıyorsun anlamıyorum ki.
Yusuf, oğlum nasılsın?
İyiyim anacığım, iyiyim sağ ol. Sen?
Ben canının sıkkın olduğunu görünce o yüzden geldim. İyi misin? Bak konuşursan, anlatırsan iyi gelir. Bir şey mi oldu?
Ya anacığım, Saide teyzenin mevlidiyle zaten yorulacaksın. Bir de benim derdimi tasamı düşünüp yorulma. Sonra konuşuruz.
Oğlum, ben evlatlarımın derdini dinlerken ne zaman yorulmuşum ki? Hadi anlatsan. Gönül'le mi ilgili?
Onunla ilgili.
Ne oldu?
Anacığım biz Gönül'le buluşacaktık. Hani ne yapacağımıza karar verelim dedim. Buluşmak istedi. Geleceğim dedi. Ama gelmedi. Hayır gelmediği gibi bir de o saatte Bora'yla dışarıdaymış. Hayır madem gelmeyeceksin, gelmeyeceksin o adamla sen, yani sen niye... Hasbinallah.
Oğlum, Gönül evliliğinden memnun olabilir mi acaba? Yani söylemeyeyim diyorum ama son zamanlarda yaptıkları hep aynı kapıya çıkıyor. Artık ben böyle düşünüyorum. Hayır, haksızlık etmek istemiyorum ama bana onun yaptıkları böyle düşündürüyor.
Evliliğiniz nasıl gidiyor Gönül Hanım? Nasıl başladı ilişkiniz, anlatır mısınız?
Bu iş biraz magazine döndü galiba. Şirket toplantısında değil miyiz ya? Şaka yapıyorum şaka. Bizim kimseden gizleyecek hiçbir şeyimiz yok. Gönüllü harika giden bir evliliğimiz var. Yalan olmasın, başlarda önce ben ona aşık oldum. Çok peşinden koşturdu beni. Ama sonuçta bugün birlikteyiz. Ve evliliğimiz çok iyi gidiyor. Zamanla birbirimize daha çok aşık olduk.
Bak, istersen böyle konuşma. Böyle laflar etme. Susarım.
Ben sana kızmıyorum anacığım. Sana niye kızayım ben? Ben Gönül'e kızıyorum.
Peki sen ne düşünüyorsun? Neden böyle yapmış olabilir? Yanlış mı düşünüyorum?
Bilmiyorum ki.
Belki de...
Tamam oğlum. Tamam. Üzme sen kendini. Benim senin için yapabileceğim bir şey var mı onu söyle.
Yok anacığım, ne olsun. Ben de bir şey yapmıyorum ki zaten. Yani ben sadece içimdeki yangını söndürmeye çalışıyorum. Saide teyzenin mevlidiyle alakalı yapabileceğim bir şey varsa söyle, onu yapayım.
Yok oğlum yok. Biz her şeyi hallettik. İhtiyaçları söyledim, Ömer alacak.
İyi anacığım, yine de hani bir şeye ihtiyacınız olursa ararsın beni, olur mu? Ben gideyim biraz hava alayım. Tamam.
Tamam oğlum, nasıl istersen.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.